Bahis TV'den herkese merhaba. İddaalıyız programında sizlerle birlikteyiz. Dünya Kupası elemelerini konuşacağız. Buğra Korkut ve Emir Ateşdağlı ile birlikte.
Evet.
Dün her şey A Milli Futbol takımımız için iyi giderken maalesef son dakikada yediğimiz o free kick golü işleri bir anda tepe taklak etti. Hollanda-Norveç maçı beraber, yani daha doğrusu Norveç-Hollanda maçı 1-1 biterken bizim o son saniyede yediğimiz gol işleri çok değiştirdi. Şimdi hem dünü konuşacağız ve önümüzdeki hafta cumartesi ve pazarın maçlarını bir konuşacağız. Hanginizden başlayayım?
Benden mi?
Emir'den başlayalım bugün.
Benden. Yani klasik bir Türk futbol hikayesi oldu bence. Genelde milli takımlarda hiçbir zaman rahat maç izleyemediğimizi söyleyebilirim açıkçası. Benim yaş grubumdaki kişiler. Çünkü işte hep bir Letonya'yı beklemek, Estonya'yı beklemek ya da Çek Cumhuriyeti'nde işte son dakikada Çek'in elinden kaçırması gerekiyordu. Hep böyle bir mucizelerle bir şeyler yapmaya çalıştık. Yine aynısı oldu. Yine mucize başardık aslında. Yani bu Karadağ takımına da puan vererek bence seviyeyi daha da net gösterdik diye düşünüyorum.
Bugün güzel bir yorum gördüm. Yanılmıyorsam Altan Tanrıkulu'ydu. Biz bitti demeden sloganı rakip bitti demeden bitmeze döndü. Yani öyle bir hale aldık ki yani son saniyelerde 3 Letonya'ya 3-1'den 2-0, 2-1, 3-1, 3-1 ve 3-3.
Evet.
Bu dün de 2-0 ve bu iki maçı kazanmış olsan şu an 12-7 çok acayip bir noktaya giderdi.
Çok farklı şeyler yapalım. Şimdi ama şunu söylemem lazım, işte burada herkesin bir yanılgısı var.
Evet.
Biz Fransa'yı yendik. Biz Hollanda'yı yendik.
Hollanda
Evet de nasıl yendin diye de şimdi futbolda bir sorarlar.
sormakla.
Şimdi bunu hatta biz de dün konuştuk sosyal medyada yaptığımız arkadaşlarla sohbetlerde. Yani sen onları oyunla yenmedin.
Evet.
Belli bir taktikle durdun, çıktın, kazandın.
Fransa bir nebze daha oyuna yakındı.
İşte ama yani durdun yani hani sonuçta bekledin, hücum yaptın, bekledin, hücum yaptın.
Evet.
Şimdi bu tip takımlara bunlar oynanır ama Karadağ'a, işte Letonya'ya oyunu güçlü, bireysel yeteneği üst seviyede oyuncularının hamleyle maç alırsın. Hani ben diyorlar ya Cengiz bireysel oynadı. Cengiz bu maçta bireysel oynar. Çünkü Cengiz Karadağ'ı zaten bireysel yetenekle çözebilecek kapasitede.
Evet.
Yani bir İtalya milli takımı ya da bir İngiltere milli takımı Kosova ile falan oynarken de çok böyle über taktikler yapmıyor. 4'ten 3'lüye geçeyim, 7'liye yapalım. Yani bireysel kalitesiyle o maçı çözüyor zaten. Hani biz de artık yavaş yavaş o rahatlığa erişebileceğimizi düşünüyorduk. Ama bu rahatlığa erişemeyeceğimizi gördük.
Yani benim milli takım için söyleyeceğim bir şey var. Sevgisizlik. Aslında bütün Türkiye Avrupa Şampiyonası'na gitmeden önce birazcık Ortak bir yerde buluştu milli takımda.
Evet.
İşte genç çocukların, özellikle bizim çocuklar, çoğunun Avrupa'da oynaması falan.
Bizim çocuklar.
Tek o zamanki herhalde ayrım noktası kalede Uğurcan mı olsun, Altay mı olsun? Çünkü biz ülke olarak bunu seviyoruz.
Bizde kulüpçülük çok. Yani dünkü maçta da gördük.
Kulüpçülük dünkü maçta da görüldü.
Yani Kenan, Kerem, yani
Oo.
İşte
meslek büyüklerimizin attığı tweetler, onlar çok üzücüydü yani.
yani herkes kendi işte bazı nefretini milli takım üstünden de sürdürüyor.
Evet.
Fakat Avrupa Şampiyonası öncesi bu kalmamıştı. Yani kimse Merih üstünden bir şey yapmıyordu.
Azalmıştı biraz.
Cengiz üstünden kimsede bir sıkıntı yoktu. Kenan Beşiktaş'a transfer olmamıştı. Kenan üstünden.
Evet.
Burak işte Lille'de oynuyordu.
Lille.
Burak üstünden kimse. Hakan Çalhanoğlu ortak bir paydada buluşulmuştu. Tek bir çelişki, bölünme noktası tabii olmazsa olmaz. Uğurcan mı Altay mı? Yani mesela Uğurcan gol yiyordu. Altay niye oynamıyor? Sanki tek sorun.
Dün de aynı şey oldu.
Dün de tam tersi oldu.
Dün de
Dün de mesela Altay gol yedi. Bu sefer niye Uğurcan olsa yemezdi falan. Çünkü açıkçası sevgisizlik var.
Ve liyakat olduğunu düşünmüyor
Yani
bir de bence şu oldu.
kimse.
Yani Şenol Hoca da bence bu süreci iyi yönetemedi.
yönetemedi.
Maç sonu, maç öncesi basın toplantılarındaki açıklamalarıyla daha açıklayıcı olabilirdi.
Evet. Güven vermedi açıkçası.
Yani siz kimsiniz bana soruyorsunuz noktasında oldu biraz.
Benim kararım diyor.
Ve bazı çok formda oyuncuları oynatmamakta diretti. Yani şimdi rakip de nispeten dünkü rakip biraz daha rahat.
Evet.
Ya Kerem uçuyor şu an. Yani Kerem'le başlayabilirsin.
Ayrıca kadroya almadığı oyuncular da var.
Ya bu evet.
Ya Berkan Kutlu şu an en tempolu mesela isimlerden. Şimdi diyecek ki Galatasaray,
Berat.
Mesela hayır, Salih Uçan.
hayır Berat da Trabzon'da Abdülkadir giriyor hiç oynamayan
Trabzon'dan Berat olabilir.
Salih Uçan bence geçen sene alınmalıydı.
Berat. Salih,
Ya Necip Uysal ya.
Geçen sene alınmalı.
Necip bile yani evet.
Geçen sene alınmalıydı Salih. Alınmadı.
Evet.
Aynen öyle.
Beşiktaş'a transfer oldu, alındı. Yani bu Galatasaray'a da transfer olsa alınırdı belki. Orada değilim ama
Ya ben çok Alparslan, çok böyle takımcılığa girmek istemiyorum ama şöyle bir durum var.
Alparslan işte yani örnek. Tabii ben de girmek.
Bakın çok güzel bir yere değindin dün o sevgisizlik konusunda. Bir de liyakatla ilgili sorun var.
Evet.
Ya oyuncu forma liyakatinde yine sorun var. Ya ben de bakıyorum Twitter'a, sanki tek sorun Altay'la Uğurcan'mış gibi
evet.
Evet.
o ona tweet atıyor. Dediğin gibi yani meslekte olan insanlar da
Çünkü aslında ikisi de hayır, şöyle bir durum var.
Yani Kerem Kenan değil problem yani dünkü şeyde.
Ya abi niye biliyor musun?
değil yani.
Uğurcan da çok iyi bir kaleci. Altay da çok iyi bir kaleci.
Aynen öyle.
Bence ikisinin de birbirinden hiçbir farkı yok aslında. İkisinin bence birbirinden tek farkı birinin Trabzonspor'da birinin Fenerbahçe'de oynaması.
Doğal zaten bu da.
Bu da normal. Yani şimdi Uğurcan oynayınca Fenerbahçe sosyal medyası muhabirleri görüyoruz meslek büyüklerine. <laughs> Tamam mı? Onlar hurra. Adam mesela penaltıdan gol yesin.
Diğer tarafta Trabzon.
Altay olsa kurtarırdı ya.
Dün hani dün Kenan Kerem'de de var.
Geliyor artık nokta.
Evet ben de Kerem'e oynanmasını savunuyorum ama baktığımızda şu iki maçı 3-1 ve 2-0.
Yani.
Evet hoca yani Şenol Hoca bence iki maçta da değişiklikleri bayağı kötü.
Oyunda hiçbir şey görmedik zaten yani.
Ha, bayağı kötü ama oyuncular da yani biraz kaliteleriyle şu maçı vermemeleri lazım.
Ya Adem Büyük bile çağrılabilirdi belki.
Katılıyorum.
Evet.
%100 gol. Adem Büyük kaç gol attı geçen
Yani
Evet.
yıl? Kupaya gitmedi.
7 maç 6 gol galiba son öyle yani yüksek.
Ya işte hani bu çağırmamayı da geçtim diyorum ya, sahadaki 11 Türk oyuncunun İki farklı bu takımlar karşısında öne geçtikten sonra maçı artık koparmalar.
%100.
Ya dün son dakikada iki tane pozisyon var.
Burada işte
2'ye 1 iki kere yakaladık.
2'ye 1.
Atamadı. Artık onu bitireceksin orada.
Şimdi burada da işte demek ki senin kadron yani yetersizler demeyelim hadi.
Yetersiz. Hadi.
Şey diyelim.
Hücum anlamında yetersiz bir kadrosu var bizim.
Evet, hücum anlamında yetersiz ama uçan bir kadromuz yok.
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 Altın jenerasyon diye bir kavramımızın olmadığını bence biz gördük.
Altın jenerasyon kavramını program öncesi şöyle tartıştık. Sen gelmemiştin. Yabancı sınırından kaynaklı bütün futbolcularımız yurt dışında oynuyor. İşte Cengiz'i, Merih'i falan filan.
Çoğu oyuncu evet.
Yani bu bize altın jenerasyon gibi. Bir de bu çocuklar sivri çocuklar değil.
Hissi veriyor.
Hani sevgi anlamında hep aynı şey. Mesela Cengiz Ünder bugün nereye giderse gitsin. Tamam mı? Herkes fotoğraf çektirir. Aa Cengiz bizim çocuk falan. Merih bugün nereye giderse gitsin bizim böyle bir sevgi vardı.
Ama hiç, çünkü 3 büyükler formasını giymedi.
Ondan dolayı işte.
O tartışma derbi oynamadı.
Evet, o oynamadı.
Bu da şöyle bir olay yarattı. Çok sevgi. İşte bizim çocuklar, işte altın jenerasyon.
O da kayboluyor işte.
Adam işte Juventus'ta oynuyor, Atalanta'ya geçti, işte o Milan'dan Inter'e gitti, bizim çocuklar, işte altın jenerasyon.
Evet.
Halbuki altın jenerasyon olmasının sebebi yabancı sınırıydı. Ya bu kadar basit.
Doğru, doğru.
Bugün Umut Meraş 2 ay önce bizim çocuktu. Umut Meraş şu an Beşiktaş'ın çocuğu.
Ha.
Yabancı sınırından dolayı.
Bir tweet vardı ya da bir yorum da arkadaşım söylemişti.
Bu kadar basit.
Abi ligden oyuncu almayalım milli takıma. Dışarıda ne kadar Türk varsa onlarla alalım.
Evet.
Ligden oyuncu almayalım, bu tartışmalar bitsin diye. Hani çünkü iş oraya doğru gidiyor.
Evet, maalesef ona doğru.
Yani çok yazık.
Ya ondan dolayı zaten çok yüksekteydi sevgi.
Bir de şöyle bir, yani dün sahaya çıkan 11'e bakıyorsunuz. Hakan Çalhanoğlu ve bu sene biraz Cengiz. Bir de Burak harici düzenli forma giyen oyuncu yok.
Ya Cengiz düzenli forma giymedi dediğin gibi yeni
Yani
Ya
başladı.
bu yeni başladı.
şöyle bir şey var.
Burak düzenli oyun.
Şenol Güneş Bey Fatih Terim'den daha yüksek maaş alıyor.
Evet.
Fatih Terim nefreti daha yüksektir ülkede. Sevgisi de daha yüksektir, nefreti de daha yüksektir.
Genel olarak evet. Çünkü Galatasaray'da daha özdeşleştiği için.
Fatih Terim'in maaşı tartışılıyordu. Meclise bile taşındı.
Evet.
Bu sosyal medyada işte milletvekilleri bilmem neler, herkes maaşını tartışıyordu. Fakat Şenol Güneş'in maaşı tartışılmıyor. Niye tartışılmıyor? Çünkü nefret yok fazla Şenol Güneş'e.
Ben onu çok
Fatih Terim kadar.
İşte yani o
emin değilim artık.
Hala
yani işte bazı başka sebeplerden dolayı tartışılmıyor bence.
Ha.
Şenol Güneş'e keskin bir nefret yok. Fatih Terim'e olduğu kadar.
Abi sana şöyle söyleyeyim, bu işin sonunda
Bugün dünkü maçı Fatih Terim verseydi mesela, aynı şekilde şu anda Fatih Terim olsaydı daha yüksek bir. Çünkü Şenol Hoca biraz daha Fatih Terim'e karşı keskin bir nefret veya sevgiye uç noktalarda sahip değil.
bir kere Şenol Hoca daha akildi eskiden.
Evet.
O 2002'den sonraki süreçte.
Daha iyi Beşiktaş'taki basın toplantıları da biraz daha.
Ama işte ben şuraya geleceğim. Tabii Trabzon döneminden sonra son o süreç, şike
Hı hı.
Evet.
sürecinden sonra iş tamamen değişti Şenol Güneş'le ilgili.
Fenerbahçelilerin net bir tavrı oluştu.
Evet.
Beşiktaş'tayken de bence yine Fenerbahçelilerin net bir tavrı daha oluştu.
Vardı.
Ama şöyle bir durum işte.
Bir ekip fazla
Sadece Fenerbahçe mesela.
Evet.
Şenol Hoca'ya karşı mesela Galatasaray'ın bir nefreti yok.
doğru ama
Şenol Güneş'e ben Kasımpaşa'daki maçta Anders maçında önümden geldi.
evet. Tabii.
Galatasaraylıların içinden böyle selfie çek.
Ama aynı şey Fatih Terim için de geçerli. Fatih Terim bugün Beşiktaş maçına gitse kimse bir şey yapmaz Fatih Terim'e.
Hayır. Hayır, bir şey yapmaz anlamında değil. Selfie çektirenler oldu. Geldi rahat rahat oturdu.
Ama Fatih Terim milli takım hocasıyken de aynı şey oluyordu.
Fatih Terim bugün tamam milli takım hocasıyken de
Ya oluyordu Kayseri'ye gittiğinde falan.
Yani bir şey olmuyordu.
Hatırlayın.
Fener şimdi
şimdi Fatih Terim o kadar rahat bir şekilde bir Kadıköy'e bir şeye şey yapamaz.
Beşiktaş'a rahat geliyordu. Hiç
Ya Beşiktaş'a
Yok ama dediğim gibi
sıkıntı olmuyordu bence.
ya olsun ya, bunlar olur ya.
yani.
Evet.
Hocalara takılırlar, şey yaparlar.
Evet hoca aynen.
Zaten sorun ama yine sahada bitiyor.
Hayır, hocaya karşı eleştirilerde bile dediğim gibi kulüpçülük oluyor yani.
Anladım. Evet.
Artık ama artık o geçildi. Yani o hatta bence de kulüpçülüğe gitti.
Bence
Çünkü kadro seçimleri, alınan oyuncular, edilen
evet. Tamamen kulüpçülük var zaten.
Yani mesela Kenan Karaman'a milli takımdayken Beşiktaş'a gitmesini önerdim demesi bile hocaya eksi yazdı.
oyuncular da eksi yazar tabii.
Yazdı yani deme.
Evet.
Diyebilirsin bunu, bunda bir şey yok. Sen Beşiktaş'ın eski hocasısın ve Beşiktaş'a transferi gündemde olan bir futbolcu.
Evet.
Bunu diyebilirsin.
Yani baktığımızda biraz da hücumsal anlamda zayıf olduğunu söyleyebiliriz yani bu kadronun. Burak harici bir forvet çıkaramamamız
Yok zaten B planı yok.
Ben hep bunu söylüyorum. Halil Dervişoğlu, Ali Akman, Halil Dervişoğlu, Ali Akman, Halil Dervişoğlu, Ali Akman.
işte
Bak bunu hep söylemeye devam edeceğim.
bu evet.
Bunu hep de söyleyeceğim.
Yani artık Enes'in biraz çekilip <laughs> Ali Dervişoğlu, Ali Akman
Halil Dervişoğlu, Ali Akman. Formül çok belli. Yani ekstra Orkun Kökçü. Formüller belli. Yapılacaklar belli. Biz ama diretmekte devam ediyoruz. En kötü Uğurcan Altay'ı kes. Doğan'ı koy. Doğan Alemdar'ı.
o kadar da değil canım.
Ya
Yok o kadar.
Ha.
kes abi. Ya o kadar da değil diyorsun da bu işin sonu iki kaleciye de yazacak.
Ya.
Zarar yazacak.
Evet.
Bakın görün. Bir şey olacak.
Aslında şu anda şımarıklık yapıyoruz. O kadar iyi iki kalecimiz var ki.
Bir şey olacak ama sonunda.
3 Mert de iyi kaleci.
Ben.
Evet, bir şey olacak ama sonunda. Bu çünkü Volkan Demirel olayını hatırlar herkes.
Aynen.
Arenadaki. Ya bu iş buralara gidecek çünkü.
Yok ama bu iki futbolcu Volkan Demirel olayı kulübünden kaynaklı bir olaydı.
Ama
Bu iki futbolcunun öyle bir
İşte aynı şey yaşanıyor işte.
abi aynı şey yaşanacak.
Bugün Altay Trabzon'da bir maça çıksın.
ama yani
Muhtemelen ısınır.
Sıkıntı çıkar.
Uğurcan Kadıköy'de maça çıksın.
Sıkıntı çıkar. Islıklanacaklar. Ha, aynı sertlikte olmayabilir ama kötü şeyler yaşanacak.
Maalesef ülke konjonktürünü
o zaman Vodafone Parkı milli takım stadı yapmalıyız. Kimse ıslıklanmaz.
Yo, olimpiyat stadı yapılacak yani.
Kimse ıslıklanmaz.
Olimpiyat stadı.
Olimpiyat olur.
Olimpiyat stadı yani.
Ya yok bence Vodafone Arena. Şey, Arena diyorum, Vodafone Park veya Türk Telekom şu anda <laughs> tek sıkıntı çıkarmayacak iki stat orası diyebiliriz.
Yo. Cebelitarık maçını konuşalım.
Konuşacak bir şey yok ki Cebelitarık maçında. <laughs> Türkiye evet, yani Cebelitarık Türkiye'yi yener Cebelitarık herhalde.
Yani o yüzden biraz zaten şey konuştuk ama
Ya yenemiyorsa zaten çıkmasın gruptan.
Ya öyle bir durumda zaten.
Ha, Hollanda'yı falan yeniyorsak yenmeyelim yani. Bu kadar net söylüyorum. Ya Cebeli Tarık'ı yenemiyorsan
Hayır zaten Cebeli Tarık'a karşı olumsuz bir sonuç olsa öyle zaten geçmiş olsun.
bu arada işimiz şöyle zorlaştı. Yani şu maçları kazanmış olsaydık Hollanda'da beraberlik, belki yenilgi bile avantajım vardı.
çok rahat. Evet.
Şu an beraberlikte Norveç bile bir anda üçüncülüğe, hatta Karadağ'ın bile gerisine düşme durumum var.
Öyle pis bir duruma geldin.
Evet. Tabii Karadağ da normal ortalama bir rakiple oynayacak galiba.
Evet. Evet.
Letonya ile oynayacak. Onlar da kazanabilir maçı. 10 puan olacak çünkü kazanırsa.
Kazanı. Aynen.
Hı hı.
Yani sıkıntılı bir süreç. Yani Hollanda, Karadağ, Cebelitarık.
Biz grubu karıştırdık aslında biraz.
Evet.
Karadağ 7 puan yaptırdık.
Aynen öyle.
Cebeli Tarık'la Letonya maçlarını kazanırsa Karadağ 6 puan.
Ki kazanabilir.
Yani hani bir maç daha vardır 9 puan. Yani bir anda Karadağ'ı da potaya koyduk. Şimdi Karadağ içeride oynayacağı Norveç maçları, Hollanda maçları ölüm kalım maç olacak.
Evet. Hollanda, Karadağ herhalde yener. Norveç'te Letonya deplasman.
İşte Hollanda Karadağ maçında büyük ihtimal Karadağ'ın kırılması olur. Hollanda yenecektir bence de Karadağ'ı.
Evet. Van Gaal'in dün bir açıklaması vardı. Türkiye'nin son dakikada yediği golle benim şansımı siz bilmiyor musunuz diye. O da bir açıklama yapmış yani o konularda ve büyük bir avantaj.
Haklı.
Yani Hollanda'yı, bitmiş Hollanda'yı iki maçtaki son dakikalarda yediğimiz golle tekrardan
Ki Hollanda konusunda burada daha iyimserdim hatırla bir önceki yayında. Sıkıntılı bir geçti Hollanda Norveç maçı.
tabii.
Bekledikleri gibi rahat geçmedi. Herkes de eleştirdi hatta Hollanda'da.
Yani grupta işimiz çünkü lider çıktığı için ikinci playoff oynayacak, biraz zorlaştı.
Bence de.
Yani çünkü şöyle bir şey, Hollanda ve Norveç'i yenmemiz yetmiyormuş, onu anladık biz bu grupta. Şimdi Karadağ deplasmanı öyle kolay geçmeyecek.
Ya aslında kolay geçer de biz futbol oynamıyoruz.
Ya evet.
Bizim en büyük bak <laughs> en büyük sorun buraya geliyor. Biz hep başka şeylerdeyiz şu zaman. İşte Altay, Uğurcan, Hoca, Liyakat, futbol konuşma.
Ne yapılıyor? Değişiklikler, biz program başladığımızdan beri onu koyduk. Ben değişiklikleri not almıştım. Bence hocanın değişiklikleri de yanlış yani.
Ya tabii yanlış, doğru. Ya doğru giden bir şey yok zaten.
Bir anda Enes, mesela Enes'le Burak'ın aynı anda 2-1 öndeyken sahada olmasının bir mantığı yok bence.
Yok. <laughs> Yani yok. Ne oyun kurabiliyorsun. Ne yarı sahada bir set kuruyorsun. Yani yapıyorsun. Hiçbir şey yapmıyorsun.
Ve 2'dir hem Letonya hem bu maçta adamların tek gol atma şansı var. Duran top, gereksiz bir faul yapıyoruz. Şey maçında Taylan yapmıştı, dün de Alparslan.
Evet.
Gereksiz bir faul.
Galatasaray'da çok faul yapıyorlar zaten genel.
Ha yani şey olarak söylüyorum yani o da onu yapmana gerek kalmadan.
<laughs> Duran top oluyor. O sakarlık yani gerek yok. Ya barajdaki rezalet.
Evet.
4 diyor, 3 gidiyor.
Bu arada o barajda 4-5 kişi de olsa o top oraya gidermiş.
Oraya ayaklama adımı yanlış yaptı.
Altay
Yani sola gitti, vuracak zannetti uzak ama yani Mihailovic gibi vurdu.
adımlamada yanlış yapıyor.
Çocuk da yani gerçekten ekstraydı.
Evet, çok iyi oldu. Buğra, gruptaki şansımızı sen nasıl değerlendiriyorsun? Var mı çıkma şansımız?
Ben çıkacağımızı düşünüyorum. Yani zaten söylemiştim, Norveç Hollanda maçında Norveç çok iyi bir takım.
İkinci de olsak çıkacak diyorsun. Sen evet onu da dedin.
Yani
Evet.
bir tık o Belçika'nın yarattığı jenerasyonun birazcık daha hani böyle o kadar değil, bir tık altını bence yarattılar.
Bir tık altına evet.
Odegaard'lar falan da, Odegaard'larla ilgili de başka bir söylentiler var. Onlar bakalım doğru çıkacak mı? Sen daha iyi biliyorsun bunu program sonrası.
Ondan sonra Evet.
<laughs> Tartışalım. Ben çıkacağımızı düşünüyorum bir şekilde. Çünkü biz ya kolay olmamalıyız zaten. Türkiye milli takım bir şey yapıyorsa kolay.
Türkiye'de hep bir hesaplı.
Ben görmedim kolay olduğunu. Hani rahat bir şekilde.
Ben aynen.
Dün zaten eğer o golü de yemeseydik her şey rahat olacaktı. Rahat olmamalı.
Dün o golü yemesek çok rahatlayacaktık.
Çok rahat.
Ha işte yani rahat olacağı için olmamalıydı.
Bir ara bir de bizim şu gruptaki başlangıç bu noktaya getirdi. Yani yoksa biz Dünya Kupalarına her sene katılan bir ülke değiliz.
Tabii canım.
Ama 2'de 2 başlayıp sonra 2 maçı almış olsan şu anki noktaya üzülüyor insan.
Evet.
Katılıyorum.
Yoksa Norveç'le o maçlardan 4 çıkarsan burada hani ama şurada kaybedilen puan çok başka bir yere götürür.
Hep konuşuyorduk ya, Letonya'yı yendin. İki maçı da yenildin. Kim ne diyecekti?
Evet.
Kimse bir şey diyemezdi.
Kimse bir şey diyemez. Zor takım iki takımda. Güçlü. İstanbul'da Norveç'i yenmeye bakacaktın.
Ben Hollanda'nın falan bizi orada rahat yeneceğini düşünmüyorum yani.
Fullmüş bu arada. Kapalı gişe oynanacak maç Salı
Evet, kapalı kişi oynanıyor.
Yani çok
günü. Çok zor. Bir de psikolojik olarak iyi durumda değiliz.
Ha hu.
Yenildiğimiz anda da Norveç'in arkasına düşeceğiz. Norveç'i burada mutlaka yenmemiz gerektiği maçta çok zorlanırız biz.
Aslında o tip maçlarda biz kazan.
evet. İşte bak o bayağı bir zorlayabilir bize.
Belli olmaz.
Ki ona gidiyor ama
Buradaki Norveç mi?
İş oraya gidiyor.
Norveç'i kesin yenmek zorundasın artık burada.
Ya Hollanda'yı ya Norveç'i yenmek zorundasın.
Ama orada da liderlik yine yetmeyebilir sana. İkisi yani 4 çıkarman lazım.
Ya bakacaksın.
Evet, maçı.
Maç maç bak ama yani Hollanda'yı kazasız atlatmamız lazım.
Evet,
Kuponlarınızı alayım.
Hemen cumartesiyle başlıyorum.
kuponlarımızı verelim.
Hollanda Karadağ maçına ben Hollanda'nın kazanacağını artık yani bir grupta bir riski daha kaldıracağını düşünmüyorum genel ekiplerin. Sırbistan Lüksemburg'u bence ilk yarıdan çözer. İlk yarı bir maç sonu bir kombinlenebilir. İskoçya'da Moldova'yı 1-0 yener.
Ben de vereyim. Ben Ukrayna-Fransa maçına karşılıklı gol var diyorum. Fransa beni artık hayal kırıklığına uğratıyor. Sırbistan-Lüksemburg maçına 1 artı 1,5 gol üstü diyorum. Letonya-Norveç maçına 2 diyorum. Norveç kazanır.
Norveç.
Hollanda-Karadağ maçına ben de aynı şekilde Hollanda'nın kazanacağını düşünüyorum. Cebelitarık Türkiye maçına da 2 artı 2,5 üst diyorum.
Sen gollü kazanırız diyorsun.
Sen pazarla ilgili.
Benim pazar da var.
Bunları.
Pazar İsviçre İtalya maçı var. Güzel bir maç. KG var olacaktır. İtalya yenilmemezlik serisini devam ettirecektir. Yenileceğini düşünmüyorum. İyi de oranı var bu arada İtalya'nın. İtalya galibiyeti denir. Belçika Çekya maçında Belçika'nın kazanacağını ve 1.5 üst, 2.5 üst alabilir isteyenler. Romanya Liechtenstein'ı da yener. İlk yarıdan da çözer bence maçı.
Evet, Ukrayna-Fransa maçına sana katılıyorum ama orada Fransa çok rahatladığı için böyle bir Ukrayna böyle 1-0 çifte şans olabilir. Grupta biraz rahat Fransa.
Fransa hiçbir zaman iyi oyun oynamaz.
Evet.
Evet.
O takımın öyle bir hocasıyla ilgili bir sıkıntısı var. Hani bunu da hep konuştuğumuz için rahat söylüyorum.
Evet.
Ya o takım kalitesiyle maçı isterse alır, istemezse de almaz.
Şampiyonayı bekleyecek zaten.
Evet.
Nasılsa çıkarız mantığında bakıyorlar.
Bu kadar.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Milli takımımıza da bol şans diliyoruz.
Ağzınıza sağlık.
Kuponlarımıza Bahis Gazetesi uygulamasından bakabilirsiniz. YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.